Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugün e, cilt bakımında en çok zorlandığımız bir konu olan siyah noktalardan bahsedeceğim. Hepinizin bildiği gibi vücudumuzda gözeneklerimiz var ve gözeneklerimiz boyut olarak da büyüklük olarak da kesinlikle genetik. Yani e, bu gözeneklerin bazılarından kıl dediğimiz yapılar çıkıyor, bazılarından çıkmıyor ama bu gözeneklerin boyutu kesinlikle kişiden kişiye değişiyor. Bu gözeneklerden vücudumuz sebum dediğimiz bir salgı üretiyor ve özellikle yaz aylarında bu sebum salgısının arttığını görüyoruz. Çünkü vücuttan bir su kaybı söz konusu oluyor. Aslına bakarsanız vücudunuz bunu e, su kaybını engellemek ve cildin kurumasını önlemek ve cildi nemlendirmek için yapıyor. Tabii bu sebum salgısı kişiden kişiye yine değişiyor. Bazı kişilerde çok fazla salgılanırken bazı kişilerde çok çok minimal dozlarda salgılandığında görebiliyoruz. Dediğim gibi bu tamamen genetik olan bir durum. Peki siyah nokta dediğimiz şey ne? Siyah nokta dediğimizde bu e, vücudumuzdan salgılanan, gözeneklerimizden salgılanan sebum, cildimizin yüzeyindeki bakteriler veya ölü deri artıkları hepsi bu gözeneklere doluyor. Daha sonrasında havayla ve özellikle güneş ışınlarıyla maruziyet sonucunda oksitlenerek siyah rengine dönüşüyor ve siyah nokta genel olarak da daha sonrasında akneye dönüşme eğiliminde olan bir durum. Ve cilt bakımında kesinlikle istemediğimiz bir şey bu siyah noktalar. Peki biz bu gözeneklerimizi temizlemek için ne yapabiliriz? Bu siyah noktalardan nasıl kurtulacağız? Şimdi aslına bakarsanız yine cilt bakımındaki üç temel adımda bahsettiğim yüzümüzü yıkamak bu siyah noktayla savaşmada en önemli başlıkların başında geliyor. Yüzümüzü yıkamıyor muyuz? Yıkıyoruz zaten falan diyorsunuz ama doğru ürünle yıkamamak bu siyah noktaların oluşmasına pek fazla engel olmuyor veya hali hazırda oluşmuş ise giderilmesine çok fazla yardımcı olmuyor. Bu konudaki en sevdiğim ve bence en mükemmel içerik salisilik asit. Salisilik asit yıkama jellerinde de çok fazla görüyoruz. Serumlarda da yine var. Salisilik asit bu gözeneklerin temizlenmesi için gerçekten on numara beş yıldız bir içerik. Bu arada çoğu kişinin tercih ettiği, özellikle yağlanma problemi olan yağlı cilde sahip kişilerin tercih ettiği bu mavi yıkama jellerinin içerisinde salisilik asit yok. Ee, o yüzden bazen ben bunu kullanıyorum yağlı cilt için ama siyah noktam geçmiyor gibi bir e, söylemde bulunabiliyorsunuz. Bunu belirtmek isterim. Bana sorarsanız eğer böyle bir probleminiz varsa veya sürekli bir yağlanma probleminiz varsa e, salisilik asit içeren bir yıkama jeli veya e, bir serum kullanabilirsiniz. Şimdi ikinci içeriğimiz niasinamid. Niasinamid e, özellikle çinko ile olan kombinasyonu, serum şeklindeki kombinasyonu yine benim çok başarılı bulduğum kombinasyonlardan bir tanesi. Hem e, sebum salgısının dengelenmesini sağlıyor hem de aynı zamanda gözenek temizliğinde ve gözenekleri istediğimiz dolu değilken ki haline getirmek için e, kullandığımız içeriklerden bir tanesi. E, tabii bu arada şunu da belirtmem lazım ki bu tarz içerikler bir haftada işe yaramıyor. Belli bir rutin, e, belli bir dönem kullanılması gerekiyor. Hatta yağlı ciltliyseniz ve sürekli bir e, yağlanma problemi yaşıyorsanız e, bu içerikleri sürekli de hayatınıza dahil edebilirsiniz. Bir diğer kullandığımız içerik beta-glukan içeriği. Yine beta-glukanı da azelaik asitle beraber görüyoruz. Ee, çok güzel antibakteriyel özellikleri de var. Yine özellikle burun çevresini sakinleştirme, yatıştırma ve siyah noktayı engelleme konusunda oldukça başarılı olan bir içerik. Ee, bir diğer kullandığımız içerik propolis serumları. Yine propolisin de antibakteriyel özelliğinden dolayı sebum salgılanmasını dengelediği için yine çok sevdiğimiz içeriklerden bir tanesi. Bunların yanı sıra eğer bir siyah nokta ve gözenek problemi yaşıyorsanız ve bunlarla başa çıkmak için en önemli içeriklerden birisi kil ve sülfür maskeleri. Bu tarz maskeleri kullanmak hem sebum denge, dengenizin normale dönmesini sağlıyor hem de çok güzel bir temizlik de e, yapıyor aslına bakarsanız. O yüzden kesinlikle önerdiğim ürünlerden bir tanesi. Bir diğer içeriğimiz retinoidler. Retinoidler tabii ki gözenek görünümünde ve siyah noktada gerçekten e, çok etkili ürünler. Zaten genel olarak akne tedavisi için de kullanılıyor biliyorsunuz. Siyah noktada genelde akneye dönüşüyor demiştik. Özellikle yağlı ciltlerde. E, o yüzden retinoidler de gerçekten tek başına bütün gözenek problemlerini veya akne problemlerini çözen bir içerik. Fakat retinoidlerin bir sürü çeşidi var. Biz bunlardan hangisini kullanacağız? Bana sorarsanız yine e, retinoid videomda anlatmıştım. Oraya da bakabilirsiniz. Bana sorarsanız en güzel içerik maalesef ilaç formunda bulunan adapalen içeriği. Kozmetik tarafında olmayan bir içerik. Gerçekten siyah noktanın tedavisinde birebir. Bunların yanı sıra tabii siyah noktaları temizlemek için başvurduğumuz başka yöntemler de var bu içeriklerin dışında. Özellikle tonikler. Şimdi tonik kullanın kullanmayın bu konuda da biraz bir kafa karışıklığı söz konusu, gerek var mı yok mu gibisinden. Veya toniklerin içerisinde de alkollü olan ve alkolsüz olan tonikler var. Şimdi alkollü olan toniklerden gözenek ve siyah nokta problemi yaşayan kişiler aslında daha memnun. Neden daha memnun? Çünkü alkol E, gözenekleri küçültmüyor ama birazcık büzüştürüyor. Büzüştürdüğü zaman da gözeneklerin e, görünümü azaldığı için e, o kişiler genel olarak daha memnun kalıyorlar. Ama e, eğer hassas bir cilde sahipseniz tabii ki kesinlikle alkolsüz olan bir ürünü tercih etmelisiniz. Çünkü bir gözenek ve e, siyah nokta probleminde gerçekten yüzümüzü iyi temizleyebilmek adına tonik kullanımı da bence uygun olan bir durum. Bir diğeri siyah nokta bantları veya işte yaptırılan bazı işlemler, buhar banyoları, ondan sonra siyah noktaları sıkmalar gibi şeyler. Şimdi bunlar mekanik işlemler ve mekanik işlemlerde genel olarak etkiyi tedavi etmiş olmuyorsunuz. O an evet belki işte bantla siyah noktaların bir kısmını çıkarıyorsunuz veya bir işlemle e, siyah nokta temizliğini sağlıyorsunuz ama devamında siz kendi cilt bakım rutininizde buna devam etmezseniz e, onlar zaten tekrar oluşacak. Yani bu kaçınılmaz bir son maalesef. Bu tarz işlemleri yapmak yerine biraz önce saydığım içerikteki ürünlerden bir tanesini kullanabilirsiniz. Bunların dışında tabii ki bu sebum salgımıza yediğimiz, içtiğimiz her şeyde etki ediyor. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yine bir hayat tarzı değişikliğine gitmeniz bu konudaki cilt bakımındaki en önemli işe yarayan faktörlerden bir tanesi. Ee, ve gözenekli ve yağlı bir cilt içinde güneş koruyucu son derece önemli. E, çünkü biraz önce söylediğimiz gibi U V ışınlarına maruziyette siyah nokta oluşumunu tetikleyen bir durum. Eğer böyle bir şey olsun istemiyorsanız kendinize uygun bir güneş koruyucu seçimi de dediğim gibi son derece önemli. Şimdi yine on tane ürün saydık. Bunların hangisini kullanacağız, hangisini alacağız, ne yapacağız? Şimdi yaz aylarına girdiğimiz zaman eğer mevsimsel olarak ürünlerinizi değiştiriyorsanız, bana sorarsanız salisilik asit içeren bir yıkama jeline geçmenizi tavsiye ederim. Ama hali hazırda bir yıkama jeliniz varsa böyle bir serum kullanmanız gerçekten bunların tedavisi için çok fazla işinize yarayacaktır. Bir diğer çok sevdiğim içerik de niasinamid ve çinko serumları. İkisinin bir arada olduğu serumlar. Gerçekten bunlar da gözenek görünümünün azaltılmasında çok iyi olan ürünlerden diye düşünüyorum. Ve tabii ki güneş koruyucuyu da tekrar söylemiş olayım. Bunları belli bir süre düzenli bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Zaten hali hazırda yağlı olan bir ciltseniz sürekli de kullanabilirsiniz. Belli bir zaman sonra, en az bir ay, iki ay sonra gözenek probleminizin ortadan kalktığını gözlemlemeye başlayacaksınız. Siyah nokta ve gözenekle ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.